İyi hafta sonları ekonomi arasıyla karşınızdayız. Bayram tatili dolayısıyla kısa bir haftayı geride bıraktık. Piyasalar yalnızca Perşembe ve Cuma günü işlemlere açıktı. Yine de biz tatildeyken önemli gelişmeler yaşandı. Öne çıkan yurt içi ve yurt dışı gelişmeleri aktaralım. TÜİK Haziran ayına ilişkin tüketici güveni verisini açıkladı. Buna göre tüketici güveni yüzde iki nokta yedi düşüşle yetmiş sekiz nokta üç seviyesine geriledi. Bu da iki bin yirmi dördün en düşük seviyesi olarak kayıtlara geçti. Hanenin hem mevcut durum ekonomik değerlendirmesinde hem de gelecek on iki aya ilişkin beklentilerinde kötüleşme olduğu gözlemlendi. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings, Türkiye için büyüme tahminini yükseltti. Kuruluş Türkiye'nin bu yıl yüzde üç nokta beş büyümesini bekliyor. Fitch'in önceki tahmini yüzde iki nokta sekiz seviyesinde bulunuyordu. Kredi kuruluşu iki bin yirmi beşte yüzde üç, iki bin yirmi altıda ise yüzde üç nokta iki büyüme bekliyor. Küresel ekonomik büyüme beklentisi de yukarı yönlü revize edildi. Son tahmine göre Fitch, küresel ekonominin bu yıl yüzde iki nokta altı büyüyeceğini öngörüyor. Otomobil üretiminde düşüş olduğuna dair sinyaller geldi. Otomotiv Sanayi Derneği verilerine göre Ocak ile Mayıs aylarında toplam üretim yıllık bazda yüzde iki düşüşle altı yüz altı bin dokuz yüz beş adede geriledi. Bu dönemde otomobil satışları ise yüzde on arttı. İthal otomobil satışlarındaki yüzde on altılık artışa karşılık yerli otomobil satışları yüzde iki geriledi. Geride bıraktığımız haftada pek çok farklı Merkez Bankası'nın faiz kararı da izlendi. İngiltere Merkez Bankası faizleri beklentiler dahilinde yüzde beş nokta yirmi beşte sabit bıraktı. Ancak yine geçen hafta aldığımız veriler Birleşik Krallık'ta enflasyonun yüzde ikiye gerilediğini gösterdi. Bu oran Merkez Bankası'nın hedefi olduğu için banka gelecek döneme ilişkin faiz indirim mesajı verdi. İsviçre Merkez Bankası ise piyasaları bir faiz indirimiyle şaşırttı. Banka faizini yirmi beş baz puan indirerek yüzde bir nokta yirmi beş seviyesine çekti. Norveç Merkez Bankası ise bu yıl için faiz indirimine gitmeyebileceğinin sinyalini verdi. Piyasalar bankaların sıkı para politikalarından çıkmasını, borçlanma maliyetlerinin düşmesini bekliyor. Geçtiğimiz haftanın yurt dışında en öne çıkan haberlerinden biri de Amerika Birleşik Devletleri çip üreticisi Nvidia'nın dünyanın en değerli şirketi olmasıydı. Nvidia önce Apple'ı sonra da Microsoft'u geride bırakarak piyasa değeri açısından dünyanın en değerli şirketi oldu. Hisselerdeki yükseliş şirketin toplam piyasa değerini üç trilyon doların üzerine taşıdı. Nvidia yapay zeka yazılımı için gerekli olan bilgisayar çiplerini üretiyor. Yatırımcılar da yapay zekaya olan talebin artacağı beklentisiyle Nvidia'nın da değerinin artmaya devam edeceğini öngörüyor. Teknoloji hisseleri son zamanlarda küresel piyasalarda yükselişlerin başını çekiyor. Kısa haftanın öne çıkan başlıklarını aktardık. Yarın aynı saatte bu kez de gelecek haftanın gündemini paylaşmak üzere karşınızda olacağız. İyi hafta sonları.